Ve bir grev haberi. Türk Metal Sendikası Türkiye çapında yüz on beş bin işçiyi ilgilendiren grev kararı aldı. altmış gün içinde bu kararı uygulayabilecek olan sendika greve gitmeden altı gün önce kararını bildirmek zorunda. Türk Metal Sendikası ve Türkiye Metal Sanayicileri Sendikası arasında süren toplu iş sözleşmesi görüşmeleri tıkandı.
Şeydeki kalıpları vermem. Birlikte üretiyorsak birlikte kazanmayı da bilmeliyiz.
Türk Metal Sendikası otomotivden beyaz eşyaya, elektronikten demir çeliğe kadar metal sektöründe çalışan yüz on beş bin işçi için grev kararı aldı.
Eğer sosyal adalet ve
Türk İş Genel Sekreteri ve Türk Metal Sendikası Genel Başkanı Pevrul Kavlak, altmış gün içinde grev uygulama kararı alabileceklerini belirterek bugünden itibaren her gün sözleşme bitene kadar iş yerlerinde işi bırakma, yemek yememe, vardiya giriş çıkışlarında oturma, sakal bırakma gibi eylemler yapacaklarını söyledi.
bizim için uzlaşmanın aracıdır. Masada sağlayamadığımız uzlaşmayı alanda sağlama aracıdır. Yasal süre başlamıştır. Grev emekçinin üretimden gelen gücüdür.
MES'e işçilere zam teklifi olarak birinci altı ay için maaşlara yüzde on sekizlik artış istediklerini aktaran Kavlak, işverenlerin buna yüzde dört nokta altı oranında zamla karşılık verdiğini, bu teklifin kabul edilemez olduğunu dile getirdi.
Sayın seyirciler, Türk Metal Sendikası ile Türk Metal Sanayicileri Sendikası arasında süren toplu iş sözleşmesi görüşmeleri artık çıkmaza girdi. Tam yüz on beş bin işçinin üye olduğu sendika grev kararı aldı. Türk Metal Sendikası Genel Başkanı Pevrul Kavlak, işçi ve işverenler arasında çıkmaza giren görüşmeler hakkında bilgi verdi.
MES'in yeni teklifiyle sendikamız ve metal işçileri bir kez daha hayal kırıklığı yaşamıştır. MES bu kez toplu sözleşmenin üç yıl olmasını talep etmiştir. Bu teklif bizi sokağa göstermektir. Masada sağlayamadığımız uzlaşmayı alanda sağlama aracıdır. Yasal süre başlamıştır. Grev emekçinin üretimden gelen gücüdür. Başka yolumuz kalmadığında, grev tek seçenek olduğunda bize başka çare bırakmadığınızda grev gömleğini giymekten çekinmeyiz.
Türk İş'e bağlı Türk Metal Sendikası grev kararı aldı. Türk Metal Sendikası Başkanı Pevrul Kavlak grev gerekçelerini de açıkladı. Ayrıntıları haber ekibimizden Yakup Sağlam aktarıyor.
Evet, Türkiye genelinde yaklaşık yüz on beş bin işçinin gözü kulağı MES'le Türk Metal Sendikası arasındaki toplantıdaydı. Maalesef uzun süreli bu görüşmeler sonunda beklenen karar en azından işçiler için çıkmadı ve Türk Metal Sendikası bugün itibariyle grev kararı aldığını açıkladı. Kamuoyuna gerekçeleri de detaylı bir şekilde bildirdi. Şimdi bu grev kararının gerekçelerini e, Metal Sendikası Başkanı Pevrul Kavlak bir de canlı yayında anlatacak. Efendim, öncelikle bu görüşmeler uzun süredir devam ediyordu ve beklenen gelişmeler yaşanmadı. Bugün açıkladınız.
Bu kararı bir açıklayalım isterseniz. Sendika işçileri bundan sonra nelerle karşılaşacak ve bundan sonraki takvimde neler olacak?
Öncelikle e, süreci başa almakta fayda var. E, yaklaşık yüz on beş bin metal işçisini ilgilendiren toplu iş sözleşmesi görüşmelerine yasanın mecliste geç çıkması sebebiyle maalesef istenilen zamanda başlanılmadı. Ocak ayı içinde, ocağın dokuzunda başlanıldı. İki aylık görüşmelerde toplam altı oturum yaptık. Fakat altı oturumda idari maddelerde mesafe almamıza rağmen akçeli maddeler dediğimiz bir parasal maddelerde maalesef bir yol alamadık. Bizim e, burada e, taleplerimizde beş beş yüzün altında saatlik ücretle çalışan arkadaşlarımıza saatlik ücretlerine kırk kuruş bir iyileştirme, ondan sonra birinci ay altı ay için yüzde on sekiz bir zam talebimiz vardı. M E S e, bunu kabul etmedi. kırk kuruşu kabul etmedi. on sekize karşılık da yüzde dört nokta altı bize teklif etti. E, arabulucu safhasını geride bıraktık. otuz iki maddede anlaşamadık. Arabulucu da raporunu verdikten sonra Türk Metal Sendikası Genel Yönetim Kurulu bugün grev kararını aldı ve bunu kamuoyuyla paylaştı. Biz e, enflasyon hesabında, TÜİK'in enflasyon hesabında bir nokta on dördü M E S'in bize dayatmasını asla kabul etmemiz mümkün değil. Çünkü işçinin direkt enflasyon sepetinde temel gıda maddelerine gelen TÜİK'in açıklaması doğalgaza yüzde yirmi sekiz, elektrik yüzde yirmi, ulaşım araçları yüzde on beş, ekmek yüzde on dört nokta sekiz, su yüzde on beşin üzerinde. Yani bizim temel gıda maddeleri dediğimiz işçinin direkt enflasyon sepetini ilgilendiren mamullerin tamamında yıllık yüzde on beş civarında bir ücret artışı var. Yani bir artmış. Bu da TÜİK'in rakamları. Yani bunun hesaba alınmasını, bunun dikkate alınmasını isteyerek biz masa başında bunun ısrarı üzerindeyiz. Ama maalesef M E S'in bu uzlaşma tutumundan dolayı grev kararını aldık.
Arada yüzde on üç on dörtlük bir uçurum denecek kadar bir fark var.
Evet, doğru.
Bundan sonra ne olacak? Yani grev kararı aldık demenizin altında neler var mesela? Neler olacak?
Şimdi Cuma günü e, M E S'in bize e, bir görüşme talebi oldu geçtiğimiz Cuma günü. Biz tabii çok ümitlenerek bu görüşmeye katıldı arkadaşlarımız. Burada e, oyun devam ederken oyunun kuralları bozuldu. üç yıllık bir toplu sözleşme teklifiyle geldiler.
dört nokta altı o devam.
Bu, o birinci altı ay ama bizim toplu sözleşmelerde süre iki yıldır ve altışar aylık dönemler halinde zam yapılır. Fakat bir yılı geçtiği için üç yıllık bir zam yapalım teklifiyle geldiler. O teklif aldıktan sonra biz diğer maddelere görüşmeden arkadaşlarımız toplantıyı terk ettiler. Cuma günü İstanbul'da Olağanüstü Başkanlar Kurulumuz toplandı.
Biz sadece çarşambaları iş yerlerinde eylemler yapıyorduk. Artık bu sözleşme bitene kadar her gün bir eylem yapacağız işletmelerde. Her Allah'ın günü bir eylem yapacağız.
Yani bugünden itibaren e, Metal Sendikası'na bağlı iş yerlerinde e, grev uygulanmaya başlanıyor.
Evet. Grev, eylem, eylem uyguluyoruz. Yani orada grevle ilgili altmış günlük bir süremiz var. İstediğimiz zaman altı gün önceden işverene bildirerek istediğimiz zaman artık grevi uygulamaya çıkabiliriz. Ama grev uygulamaya çıkmadan önce işverenleri bir kez daha uyarmak için pasif eylemlerden tutun, iş yerinde işi durdurmaktan tutun, kısa süreli durdurmaktan tutun, yemek yememeye kadar bir dizi eylem kararlarını aldık ve toplu sözleşme bitene kadar, görüşmelerde mesafe alana kadar bu eylemlerimiz devam edecek.
iki yüz yirmi yedi iş yerinde fazla mesai kalktı demiştiniz.
Kesinlikle kalktı.
Onu açalım biraz.
iki yüz yirmi yedi tane iş yerinde şu anda hiçbir iş yerinde fazla mesai kalınmıyor. İş yerlerinin siparişleri var, işleri iyi. Fakat mesai kalmak için arkadaşlarımıza çok ısrarı var ama bu sürecin hızlanması için, yani bir uzlaşma yolu çıkabilmesi için iki tarafında, yani onların da sıkışması lazım. Çünkü iki bin on bir yılı, iki bin on iki yılı bizim sektördeki iş yerleri için gerçekten çok e, iyi geçti. Kar patlamaları yaşandı. Yani işletmelerin genel müdürlerinin hepsinin açıklamaları var ve hepsi şunu söylüyorlar. E, geçtiğimiz yıllar bizim için çok iyi oldu. İhracatta şampiyon olduk. Bu sene de şampiyon olacağız diyorlar. Biz de diyoruz ki bu sene de işçi şampiyon olsun. Sizi bu noktaya getiren işçiler şampiyon olsun. Bu yıl da onların yılı olsun.
Peki diyelim bu gelişmeler yaşanmadı. Aynı kararlılıkla devam etti M E S. Neler olacak? Türkiye genelinde bütün iş yerlerinde aynı anda mı grev başlayacak? Kademeli mi başlayacak? Bunu biraz açabilir miyiz?
Şimdi e, bu artık tamamıyla sendikanın e, yetkisinde olan bir süreç. Yani sendika bunu yönlendirecek. İş yerlerinin genel durumunu da göz önünde alarak kimin daha işi iyi ve fazlaysa, siparişi yüksekse herhalde oralardan başlarız. Yani biz de oyunu kuralına göre oynarız.
Yani kademeli bir şekilde en iyi yerlerden başlayacak.
Tabii ki, kesinlikle.
Yani altmış gün sonra ne, nasıl bir manzarayla karşılaşabilir Türkiye?
Yani altmış günü bekleyeceğimizi düşünmüyorum. Eğer bu bizim ihtar e, eylemlerimizin sonucunda da bir mesafe alamazsak, yani altmış günü bekleyeceğimizi de düşünmüyorum. Ben e, bu hafta Ankara'daki iş yerlerinde arkadaşlarla görüşmeler yapacağım. E, muhtemelen hafta sonu Eskişehir Bozüyük'teki iş yerlerini gezeceğim. Ve ondan sonraki hafta İzmir'i de gezdikten sonra tüm Türkiye'deki tüm iş yerlerini Bitirmiş olacağım. Oradan sonra oturup arkadaşlarla bir durum değerlendirmesi yapıp bir kendimize bir yol haritası çıkarırız.
Yani görünüşte Haziran ayı gibi bir grev Türkiye genelinde söz konusu olacak gibi.
Yani normalde bizim şu anda e, bugünden itibaren altmış günlük süremiz var. Yani bugün ayın altısı tahmin ediyorum.
Evet,
altısı olduğunu düşünüyorum. Haziran, e, Temmuz'un altısına kadar bir süremiz var ama ben yani Haziran'ın ikinci yarısını geçeceğini zannetmiyorum.
Buradan M E S üyelerini uyarıyorsunuz.
Herkese bunu da bir kere daha söylemiş olalım. Bizim uzattığımız bu elimizin havada kalmaması, gerçekten bu ülkeye de, işyerlerine de, çalışanlara da yazık olur. Çünkü grevin biliyorsunuz iki ucu da sivridir. Biri işyerleri ve bizim için gerçekten sıkıntı ama bir diğeri de ülkenin ekonomisi. Gerçekten bugün e, Türkiye ekonomisinin yüzde on yedisini bu sektör götürüyor. Ülkenin ekonomisine de yazık olur. Bizim için grev bir uzlaşmanın aracıdır. Yani hiçbir zaman e, bir tehdit aracı değildir.
Çok teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Hayırlısı olsun. İnşallah sonu da güzel olur diyelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Türk Metal Sendikası Genel Başkanı Sayın Pevrul Kavlak'la konuştuk. E, grev kararını anlattı, detayları anlattı. Bundan sonraki süreçte eğer bir anlaşma olmazsa altmış gün içerisinde istedikleri gün Türkiye genelinde grev yapabileceklerini söyledi. E, dileriz iki taraf da uzlaşır ve bu sürecin sonunda hem Türkiye hem işçiler hem de M E S kazanır diyoruz ve sözü tekrar size bırakıyoruz.
Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.